Pantolonlarım yoktu. Başı bu la e, dur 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 e, e. Olan bir video çekecek. İki saattir şunu ayarlayamadım ya. Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Pantolonsuz başı boş. Tam da. Pop bu pantolon güzel verir misin? Pantolon güzel verir misin? Ya olmadı ki. Neyse, bu pantolon güzel verir misin? Tam da üstüme oldu. Evet arkadaşlar, video biraz bozuk oldu. Çünkü evet yani orada bir sıkıştım, bir çıkmaya çalıştım, olmadı. Neyse, bu benim son videom da olabilir. Sadece bir kere telefon elimdeydi. Bu son yani okul başlayacağı için. Ve yani okulun açılması da çok az kaldı maalesef arkadaşlar. Doruk bak, beni sürekli oyuna çağırmaya çalışma. Çünkü gelemeyeceğim. Anladın mı canım? Görüşürüz.